Merhaba arkadaşlar. Bugün çektiğimiz oyunları,
İzleyeceğiz.
çektiğimiz videoları izleyeceğiz. İlkten sona kadar.
Onlarla. Eyvah. İsmi doğru mu söyledim bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Doğru söylüyor.
Baştan başlayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
İlk videom arkadaşlar.
Kameramı açacağım. Kameramı açmayı hatırlıyor muyum?
Kameramı açmaya çalışıyorum burada. Arkadaşlar.
Açmayı bilmiyorsun. Kameram açıldı arkadaşlar. Merhaba.
Doruk bilmiyorsun diye arkadaşlar. Doruk da yanında bu arada. Merhaba de bakayım.
Yok, ben yok çekeceğim. Evet arkadaşlar.
Hadi. Merhaba.
Merhaba.
Videomdan sonra Doruk da Roblox videosu çekecek.
Aynen arkadaşlar, bu doğru Roblox videosu çekecek.
O bir tane kutu var ama paralı paraymış. Hadi şu oynayalım. Hadi başlayalım. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Evet.
Nasıl nasıl videolar yapın?
Kesin jeton falan onun gibi şeyler var. Aynen jeton.
Burada çok güzel tahmin ettim.
Jeton katlayıcı bu. Şey var ki büyük mü? Büyük kutu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz üç tane elmasım var. Brawl Pass almak için biriktiriyorum. Evet, harcama. Biriktiriyorum arkadaşlar. Neden harcamayacağız? Aynen harcamayacağız. Doruk'un dediği gibi Brawl Pass alacağız. Brawl Pass'ta yüz
Arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars videosu geliyor.
elmas yaklaştı sayılır yani
Evet.
Saat saat yirmi bir yirmide Brawl Stars videomuz gelecek.
arkadaşlar. Bu benim için çok güzel bir avantaj. Sonra ben bir gün yapacağım. Evet arkadaşlar.
Evet. Yeniden göreceğiz sizle.
Bunu dört yüz yapacağım.
Sonra yine video çekeceğiz. Zaten.
Evet arkadaşlar.
Oo, bunu alırım lan.
Ben doğru söyledim.
Oo, dokuz. Oo. Evet.
E böyle böyle
Bir çarpır şey yapalım.
böyle yeni karakterler çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Griff'le savaşa başlıyoruz.
Bir tane okçu karakter çıkıyor. Bir tane bomba karakter çıkıyor.
Görevim var. Görevleri yaparak jeton alabilirim.
Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi yirmi bir yirmide Brawl Stars videomuz var.
Ama bir gün jetonla da işte bu yanı falan yaparım. Ben bir de onları kıracağım yanıma.
Saatlerde kontrol edeyim arkadaşlar.
Kolay. Ben Griff'le çok çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya.
Biraz ileri alacağım.
Evet, oyna. Evet.
Arkadaşlar size az önce arkadaşımla birlikte oynadığım şeyi göstereceğim.
Ben biliyorum kutuları kırabilir miyim? Bu ikimizi sanırım değil mi?
Bu kardeşimle benim
H H K arkadaşlar, Hasan Hüseyin Köprülü.
Hasan Hüseyin mi? Hasan Hüseyin mi?
Burada şaşırıyorum.
Karakterine bakın, karakterine.
Evet. Ablam çok şaşırdı bu oyunun adı.
Aynen Doruk Efe, sen bir tut.
Evet. Haşırsa geldi.
Tamam.
Bir şey karakter var.
Arkadaşlar bunda
Böyle yalon çıkıyor.
Hasan Hüseyin geldi ha.
Yalon gö görünmez özelliği var.
Bir bro. Bir.
Yalonun böyle böyle özelliği var. İsim böyle yok görünmez olması.
Hasan Hüseyin geldi ha. Bu şu karakteri ha bunu.
Full. Ha. Ama bunun karakterine baksana.
Bir dakika.
Haşırsa.
Kutu açalım.
Sana koltuk kazanmış.
Karakter gelmiyor her zaman gibi.
Bu koltuklarda iki tane V geliyor.
Bu ikinci bu. İkinci. Bu nasıl ses ya?
Sonra video bu bitecek, bu video sonra benim videom gelecek.
Aynen arkadaşlar.
No.
Başladık.
on birde Yalon biraz ölüyormuş.
Tara geldi, Tara. Bir Tara.
Ben bunu anladım.
Evet. Ama ben onun kostümünü alabilirim ama almıyorum. Brawl Pass alacağım ya aslında o otuz elmas. otuz mu otuz dokuz mu ne elmas arkadaşlar. O yandaki Tara karakteri.
Bu adam iyi oynuyor. Ha söyleyeyim. Çok iyi oynuyor.
Ben neden sen noob'umu
Gel.
kamerayı kapattım. Çünkü deliriyoruz delir. Delir.
Aa, tamam tamam. Neden kapandı?
Ben kapattım elimle.
Tamam tamam kapandı.
Delirdim.
Arkadaşlar
Turu kaybettim. Turu kaybettim ama bir yerini kazanırız arkadaşlar.
Gago'nun böyle özelliği var. Gago'nun. E, ışınlama geliyor.
Dur bir dakika, ben nasıl yapacağım biliyorum ben bunu.
Adam ışınladı.
Ustasıyım ben.
Gago'nun. Adam anladı beni.
Mını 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 mını. Öl.
Abi adam ışınlanmış abi de.
Böyle güzel özellikleri var Gago'nun. O Hasan Hüseyin. Çok
Geldim arkadaşlar. Bu arada oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın.
Adam abi adam lan.
Evet, borçlar olar. Yaplar olar.
Adam çok iyi.
Mesela bizim bilmediğimiz oyunlar falan olur. Roblox, Roblox'tan oynayabileceğimiz Tycoon oyunları, parkurlar falan da yazabilirsiniz.
Bu arkadaş benim arkadaş. Benim sınıfımdan arkadaşım arkadaşlar.
Evet böyle Taycan abi Taycan'ı böyle
Evet, bir sürü karakteri var bunun. Karakteri. Evet arkadaşlar, bizim karakterimiz yirmi dokuz.
Neyse Doruk. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
yirmi yedi dolar.
böyle oyunları yazın bize, biz de oynayalım.
Neden neden benim bizim tableti ve
Lütfen ama lütfen istediğiniz oyunları yazın.
Biz de yükleyelim oynayalım.
böcek girdi, buna böyle gitti. Karakteri.
Eğer eğer herkes yorumlara ismini yazarsa like atacağım.
Evet.
Kalp atacağım. Onlara buradan kalbimi...
İyi davran.
Bir tane kaçır açtım ya. Bir tane kaç.
Alamı okunuyor.
Ay, bir dakika arkadaşlar. Heh.
Bir daha bir al yanına birini.
Arkadaşlar böyle çok milyon neler böyle oynayalım yazın bizi, biz de oynayalım.
Birini al birini.
Böyle bir sürü karakterimiz olarsa yorum atın bize. Yorum.
Ölmüş oldum. Ölme.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzu geçelim.
Evet.
Karşımda Doruk, Doruk Roblox oynadı. Parkur. Onu izleyelim.
Geldim. Selam kardeşler. Merhaba arkadaşlar. Evet. Boş ama çok zorlandığı yerlerde. Evet. Hadi dur. Biraz şöyle aşağıda durup.
<laughs> Arkadaşlar bu ikinci videomuz.
Evet benim Doruk Efe'nin böyle benim ikimizin yerken atın biz de yorumları yazalım.
Arkadaşlar ya da şuraya koyalım.
Değil atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bir videomda beni bana ismini yazanları e, ismini okuyacağım ve onlara böyle videoda kalp atacağım. Size kalplerimi göstereyim. Az önce gösteremedim.
Aa, önümü göremiyorum.
Böyle size bir şey göstereyim.
Adam, adamız ya.
Böyle silah.
Adamı böyle koyalım.
<laughs>
Biz adamız.
Böyle.
Buradan size kocaman bir kalp yolluyorum.
Biz öbür Evet arkadaşlar biz adamız. Biz adamız.
yetmiş şekerini.
İki kafalı adam.
Allah bana koysana.
Biz öbür Türkiye'yiz. Öbür Türkiye. Neden?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle yak atanlara böyle böyle açılıyor bizim siz şeylerim.
Bu adamı yaptık bir gün.
Size açılıyor bizim videolar. Böyle videolar çekeriz zaten size. Siz de izliyorum. Like atmayı da unutmayın ha.
Arkadaşlar lütfen abone olun kanalımıza, sayımızı bilelim.
Evet ilk mü?
Böyle parkur yaptık arkadaşlar. Kısa keselim.
Allah benimle videomu görüyor.
Bunu da bugün çektik.
Evet tamam.
Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Güzel olmuş arkadaşlar.
Bakın yol hala duruyor.
Yani.
Ama versene bana artık.
Neyse arkadaşlar, kendi videom bu videomuza girelim. Bugün ikinci video. Evet arkadaşlar, bu Huggy Wuggy resmime yüz like gelirse boyayacağım hep birlikte sizinle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer abone olup like atarsanız dediğim gibi o Huggy Wuggy vid- e, resmini boyayacağım.
Çok iyi. Evet, beraber boyayacağız.
Söz veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Like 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 like.
Like like like.
Bye bye.